Bölümü okurken ezber gerekiyor. Gerçekten ezber gerekiyor. Yani ben en son anatomi sınavını verirken kendimden geçtim. Bence bunu saklamak çok yanlış. Eğer bunu karşıdakilere ya da takipçilerinize gösterirseniz, ne bileyim bir pasta yedikleri zaman vicdan azabı çekmezler. O evet, artık bir diyetisyenimiz olacak. Bizi zayıflatacak. Kinoa yersem zayıflar mıyım? Ketojenik diyet nasıl bir diyet? Ben yapabilir miyim? İşte düşük karbonhidratlı diyette hiç mi ekmek tüketmiyorlar? Gibi sorular alabiliyorum. Neredeyse her şehirde hastanesi var. Bundan dolayı oralarda da staj yapabiliyorsunuz.
Merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Egenaz Tekin, İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Beslenme ve Diyetetik bölümünde okuyorum. İkinci sınıfım.
Peki bu bölümü seçmeye nasıl karar verdin?
Ben zamanında bir rahatsızlık geçirdim ve hem bir psikiyatristten hem de bir e, diyetisyenden yardım aldım. O zaman çok etkilenmiştim ve demiştim ki kesinlikle bu iki meslekten birini ileride yapmalıyım. İlk hedefim tabii ki de tıptı ama tutturamadım. Tutturamayınca ilk sınav sonucunu gördüğümde şey dedim, evet bir daha hazırlanıyorum falan ama daha sonra annemle de konuştum ve annem bana şey dedi, ya kızım sen bir yıl daha dayanamazsın galiba, yapamazsın. Tabii ki de ilk başta hayır yaparım, niye yapamayayım, benim diğerlerinden neyim eksik gibi böyle bir gaza geliyorsunuz. Ama birazcık sindirdikten sonra fark ettim ki annem haklı ee, ve beslenme ve diyetetiği araştırmaya başladım. Daha önceden de araştırdığım için birazcık daha hızlı ilerledim bu konuda. Araya birkaç tane eczacılık sıkıştırdım. Zaten çok da istemiyordum ama babam biraz hani eczacılık diyordu. Araya sıkıştırdım. Gönlümden beslenme ve diyetetik geçiyordu. Böylece bölümü kazanmış oldum.
Peki neden Medipol Üniversitesi'ni tercih ettin?
Tabii ki de ilk hedefim Medipol Üniversitesi değildi. Ama staj imkanları çok iyiydi. Sağlık alanında bir adı vardı ve size birçok olanak sağlayabiliyordu. Akademik kadrosu çok iyiydi. Aynı zamanda akredite olmak üzere olan bir bölümdü ve akreditasyonumuzu aldık yaklaşık olarak bu karantina dönemi başlamadan önce, herhalde beş altı ay önce kadar. Bunlar etkili oldu tabii ki.
Peki bize biraz bölümünden, gördüğün derslerden de bahsedebilir misin? Mesela uygulama dersleriniz oluyor mu?
Tabii. Uygulama derslerimiz oluyor ama daha çok ikinci ve üçüncü sınıfta. Benim birinci sınıfta aldığım tek uygulama dersi genel kimya laboratuvarıydı. Birinci sınıfta daha genel dersler görüyorsunuz. İşte anatomi, fizyoloji, genel kimya, organik kimya, davranış bilimleri gibi. İkinci ve üçüncü sınıfta artık olayın daha ayrıntısına giriyorsunuz. Bence ikinci sınıf ve üçüncü sınıfın yarısı beslenme, geri kalanı daha diyetetik gibi ilerliyor. Bu şekilde.
Peki üniversiten sana ne gibi avantajlar sağlıyor?
Staj anlamında eğer istediğim yeri çok istiyorsam bana kefil olup bunu bana ayarlayabiliyorlar. Tabii ki de bir hocanın size kefil olabilmesi için başarılı olmanız gerekiyor ve hocaya bu güveni sağlayabiliyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında neredeyse her şehirde hastanesi var. Bundan dolayı oralarda da staj yapabiliyorsunuz. Bunun dışında akademik kadrosu olarak çok iyi ve hani herhangi bir hocadan ders aldığını söylediğiniz zaman özellikle profesörlerinizden, aa evet işte biz onun kitaplarından ders görmüştük zamanında falan diyorlar.
Bu tabii ki de size böyle bir adım daha önde başlamanızı sağlıyor. Çünkü sonuçta onların kitaplarından ders öğrenen insanlar var ve siz ondan birebir ders almışsınız. Tabii ki de bu karşıdakini etkiliyor.
Peki okulunun sosyal imkanları nasıl? Aktif bir kampüs hayatı var mı?
Var dersem yalan olur. Yani bir Boğaziçi, bir İTÜ vari bir şey beklemek çok da doğru değil. Çünkü onlar çok uzun zamandır var olan okullar ve bu yapıya oturtmuş durumdalar. Bizim üniversitemiz daha yeni açıldı, daha çocuk diyebiliriz. Ama bunun dışında kendi içerisinde böyle çok ilerleme kat etmiş kulüpler var. Ben en çok M E C seviyorum. Management and Economic Club. Nescafe Talks adı altında çok güzel etkinlikler düzenliyorlar. Birçok insanı getiriyorlar. Birçok insanla tanışma fırsatı sunuyorlar size. Bunun dışında benim kendi bölümümün kulübü var. Medibest. Onlar da çok e, aktifler bu konuda. Medipol Beslenme Kulübü. İşte buluşma yemekleri düzenliyorlar, kariyer günleri yapıyorlar. Bu yıl ikincisini yaptılar, daha yeni başladılar ama bayağı alanında yetenekli diyetisyenleri getirebiliyorlar. Bunun dışında böyle kendi yaptığımız, yani ikinci sınıflar yapıyor genelde. Mutfakta yapılan yemekleri dağıtıyoruz. Bu farkındalık günlerinde etkinlikler düzenliyoruz gibi. Bu şekilde.
Peki sence bu bölümün en zorlayıcı tarafı ne?
İnsanlarla, insanlarla çalışıyorsunuz. Bu çok zor. Çünkü herkesin algılayış şekli çok farklı. Yani evet, sizi yorabilir. Bir de bölümü okurken ezber gerekiyor. Gerçekten ezber gerekiyor. Yani ben en son anatomi sınavını verirken kendimden geçtim. Bu yüzden ezberinizin iyi olması gerekiyor. İletişim yeteneğinizin iyi olması gerekiyor. İnsanlarla iletişiminizin iyi olması gerekiyor. Öyle.
Peki hep sağlıklı mı besleniyorsun?
Hayır. Yalan olur yani. Bence yani ben bu diyetisyenler sürekli işte ne yediklerini paylaşıyorlar ve öyle olduklarına inanmıyorum. Olamaz çünkü yani içinde bulunduğumuz dünya yapısı içinde bence bu da çok mümkün değil. Sürekli çok zor yani. İlla ki canınız çekiyordur ve illa ki yiyorsunuzdur. Bence bunu saklamak çok yanlış. Eğer bunu karşıdakilere ya da takipçilerinize gösterirseniz onlar da herhangi bir şey, ne bileyim bir pasta yedikleri zaman vicdan azabı çekmezler. Bu çok yanlış.
Peki çevrenden senden diyet listesi isteyen oluyor mu?
Evet, en son dayım istedi. Evet, artık birinci sınıfı bitirdin. Ee, bana karaciğer yağlanmamı azaltacak bir diyet yaz dedi bana. Ne yazık ki bunu yapamam. Çünkü ben diyet yazmayı üçüncü sınıfta öğreneceğim ki bunu öğrendikten sonra da yazmam doğru değil. Çünkü dördüncü sınıfta, yani üçüncü sınıfın yazında zorunlu stajım var. Bunun dışında dördüncü sınıfın yüzde doksan staj benim. Ve orada birileriyle çalışmadan, hasta görmeden bu çok da mümkün değil. Üzgünüm.
Peki kişisel yaşam koçlarının diyet listesi yazması hakkında ne düşünüyorsun?
Doğru değil. Çünkü biz bunun dört yıl boyunca eğitimini alıyoruz. Hatta sırf bir anda branşlaşabilmek için üstüne bir de uzmanlık yapıyoruz bu konuda. Doğru değil. Çünkü biz dört yılda böyle debelene debelene gece işte geç saatlere kadar çalışarak belki bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O lisansı zar zor elde ediyoruz. Sonra siz bir anda gittiğiniz üç tane seminerle bunu başarabileceğinizi düşünüyorsunuz. Bu çok doğru değil ve diyetisyenlerin meslek kimliğine de zarar veriyor. Çünkü bu koçlar herhangi bir hata yaptıkları zaman otomatik olarak nedendir bilinmez bizim üstümüze kalıyor. Sanki hatayı biz yapmışız gibi gösteriliyor. Bu çok yanlış. Bunun bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor.
Peki bölümünle ilgili çevrenden en çok aldığın soru veya yorum ne oluyor genelde?
O evet, artık bir e, diyetisyenimiz olacak. Bizi zayıflatacak. İşte ne bileyim, kinoa yersem zayıflar mıyım? Ketojenik diyet nasıl bir diyet? Ben yapabilir miyim? İşte düşük karbonhidratlı diyette hiç mi ekmek tüketmiyorlar? Gibi sorular alabiliyorum. Tabii ki de cevap verebildiklerim oluyor, veremediklerim de oluyor aynı şekilde daha görmediğimden dolayı. Böyle bayağı eşeliyorlar yani. Aa evet, artık bir diyetisyen olduğuna göre her şeyi cevaplayabilirsin tarzında.
Peki markette bir şey almadan önce sürekli etiketlere bakıyor musun?
Sürekli bakmıyorum. Eğer alacağım şey bir abur cubursa özellikle bakmıyorum <laughs> ve canım çok çektiyse. Ama tabii ki de onun dışında bakıyorum. Çünkü bu konuda da bilinçlenmemiz gerekiyor ve bu konuda en basit olarak örnek verebileceğim şey belki de nar ekşisidir. Bir nar sosu var, bir de nar ekşisi var. Nar sosunun içinde işte glikoz şurubu gibi istemediğimiz ve aslında nar ekşisinde var olmayan birçok şey varken nar ekşisi gerçek nardan yapılıyor kaynatılarak. Hani bunları okumayı bilirsek zaten aslında aradaki fiyat farkından da anlaşılabiliyor ama bazen bunu tutturamayabiliyorsunuz. Eğer bunları okumayı öğrenebilirsek e, sağlığımız açısından daha iyi olur ve doğru besinleri alabiliriz.
Peki bölümünün iş imkanları nasıl?
Bölümümün iş imkanları aslında çok geniş. İşte okulda kalabilirim istersem akademisyen olarak, polikliniklerde, kliniklerde çalışabilirim. Kendi ofisimi açabilirim ilerleyen zamanlarda tabii ki. Onun dışında ne yap- spor kulüplerinde çalışabiliyoruz sporcularla birlikte, spor salonlarında. Bunun gibi birçok alanı var. Ama tabii ki de kabul görmeniz gerekiyor. Hani bu mesleği sizin yaptığınızı karşınızdakine kabul ettirmeniz gerekiyor. İşinizi bir doktora ya da herhangi başka birine bırakmamanız gerekiyor. Eğer varlığınızı sağlayabilirseniz çok geniş bir alanı var.
Peki bu bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Tabii ilk başta şöyle düşünmesinler, aa evet beslenme ve diyetetik kolaydır, yaparız gibi düşünmesinler. Ben de öyle düşündüm çünkü. Ezber, ezberinizin olması gerekiyor ne yazık ki. Yani içinde bulunduğumuz yapı bunu gerektiriyor. Ondan sonra insanlarla iletişiminizin iyi olması gerekiyor. Düzgün bir şekilde onlara bildiklerinizi anlatabilmeniz gerekiyor. Bilgi aktarımını sağlamalısınız. Bunun dışında bir de özgüveninizin olması gerekiyor. Çünkü o Instagram'da gördüğünüz muhteşem diyetisyenlerin hepsi o gördüğünüz şeyleri yemiyor ya da o gördüğünüz şeyleri yapmıyor.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii bizim okulumuzun kariyer ofisi diye bir birimi var. Burada işte bizim katılabileceğimiz etkinlikler ve ko-, düzenliyorlar, konuşmacılar getiriyorlar. Hatta bazıları yani herkese açık oluyor. Eğer bunları Instagram'dan takip ederseniz Medipol Üniversitesi Kariyer Ofisi diye bunlardan faydalanabilirsiniz ücretsiz olarak. Hatta size böyle, e, bu etkinliklerin sonunda böyle ufak bir belge veriyorlar. Tabii uluslararası anlamda çok işe yarayacağını düşünmüyorum ama elinizde belki bulundurmak istersiniz.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.